Merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir tane oyun buldum ve bu oyunu oynayacağım. Şimdi havayı bir tane abi var. Bu abiyi seçeceğim ve bunu oynamayı düşünüyorum. Bakayım ne şey olacak. Abicim. Abicim ne kadar havalısın sen. Havalı abiyle oyun oynayacağım. Takım arkadaşım. Takım arkadaşım küçük bir tane ayı. Evet, küçük bir tane ayı. Ayı insan. Evet, çok çaçıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Like'ın ne olduğunu bilmiyorum ama siz atın yine de. Yorumlara da like'ın ne olduğunu yazarsanız sevineyim. Şurada bir tane Uğur böceği var galiba, bana uğur getirmeye çalışıyor. Bana vurduğunda uğur gelecek galiba, vur bana. Evet, artık uğur oldum ama uğurlu halimde öldüm. Bir daha uğurlu olmam gerekiyor. Aa bak, takım arkadaşım da öldü. Kaybettim. Bizi bizi kumarcı abla öldürdü. Kumarcı abla seçeceğim ben de. Kumarcı abla bakın. Elindeki kağıtlardan belli kumarcı oydu. Savaş topu. Savaş topu neymiş? Ben bunu oynayacağım. Arkadaşlar bu oyundaki herkes çok az. Herkes bizi öldürmek istiyor. Herkes çok saygıdan. Niye bu kadar saygıdansınız ki? Takım arkadaşım Gül'e benziyor. Takım arkadaşıma Gül diyeceğim artık. İsmi ne acaba? Onun ismi Gül galiba. Ben onu Gül diyeceğim. Gül abla, Gül abla, Gül abla. Gül abla neredesin? Bak benim kumarcı ablam var. Sihirli üç tane şey atıyor kumarcı ablam. Aa, aa sopalı abla, sopalı abla. Bir ablanın neden sopası olur ki? Evet, evet. Aa, bakkal amca, sen bakkal amcasın. Bakkal amca niye bana vuruyorsun? Bakkal amca. Buradaki herkes çok saygıdan. Gül arkadaşım ne yapıyorsun Gül arkadaşım? Aferin, Gül arkadaşımın koruması varmış. Gül arkadaşım yine mi kaybettik? Arkadaşlar kumarcı abla da oynadı. Şimdi güzel bir karakter seçmenin zamanı gelmedi. Pes etmek yok. Karga adam, karga adam, karga adam sana yem vereyim mi? Karga adam. Karga adamımı yükseltince yem yiyor galiba.
Rakipte de karga var. Rakipte de güvercin var galiba. Çünkü karganın yanında güvercin daha iyi olur. Evet evet çok iyi olur. Oley. Takım arkadaşım çok korkunç bir canavar. Ben ondan korkuyorum. Benle bir daha takım oyma, tamam mı? Aferin sana. Aferin, bakalım burada bir var mıymış? Yok muymuş? Yokmuş tabii ki de. Ben ne açıyorum? Yumurta açıyorum anneye. Karga adam yumurta. Aa, bakkal amca çıktı. Bakkal amca senin silahla ne işin var ya? Arkadaşlar bakkal amcanın elinde silah var. Bu arada birçoğu YouTuber videosuna like ve abone istiyormuş. Siz de onu atın, ne olduğunu bilmiyorum ama atın yine de. Yorumlarda tekrar söylüyorum. Like ve abone ne olduğunu yazın. Şurada bay vay. Ateş atıyor. Ateşçi amca. Ateşle oynama amcacığım. Ateşle oynama. Arkadaşlar ateşle oynuyor. Korkunçsun sen. Ateşle oynamama işin. Al sana. Aa, bir tane de şarkıcı var. Şarkıcı. Şarkıcı amcacı gitti. Aa, ateşçi amca. Ateşçi amca. Aa, beni öldürdü. Benim takım arkadaşım çok korkunç ve güçlü. Onu öldürebilir. Evet. Hadi bakayım. Onun üstünde on yazıyor. Bir de yedi yazıyor. İsimlerin adı yedi galiba. İnsanın yedi diye bir ismi mi olur, Allah Allah. Anlamadım. Aa, gitarcı amca bizi niye vurdun? Gitarcı amca yüzünden. Evet arkadaşlar. Şimdi de savaş topu diye bir etkinlik var. Burada oynayacağız. Evet, savaş topuna giydik. Yine korkunç adam takım arkadaşım oydu. Ben sana takım arkadaşım oyma demiştim. Niye takım arkadaşım oydun? Yayamaz. Yayamaz canavar. Aa, gol attık, gol attık, gol attık. Arkadaşlar gol attık. Aa, karga uçtu, karga uçtu. Arkadaşlar kargamız uçtu. Kargayı sevdim ben. Rakipte de güvercin yok mu? Rakipte robot var. Yine zıpladım, yine zıpladım. Sarı tuşla zıplayabiliyorum. Aa, sarı tuş yok. Heh, şimdi geldi. Sarı tuş. Aç bakayım sarı tuşu. Hayır, yine uçtum, yine uçtum.
Aa bak buraya da yumurta attım. Burada şehirciler var. O şehircilerin yerine gidecektim. Yine gol attık ya. Arkadaşlar maçı kazandık. Güzel bir oyunmuş bu oyun. Siz de yükleyebilirsiniz. Android'siz ay yani ücretsiz indirebilirsiniz. Ben öyle indirdim. Şimdi ne seçeceğim? Evet, güzel bir soru. Başka ne neler varmış? Sümüklü amca. Ben buna sümüklü amca diyeceğim ve bunu seçeceğim. Ateşle oynayan amca takımımız olmasın da yeter. Oley, takım arkadaşımız Gül ve Bakkal amca. Bakkal amca. Bakkal amca sarı saçlı. Ya da turuncu. Renkleri bilmiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şuraya aa ateş verdim onlara. Ateş verdim, ateş verdim. Ateş verdim arkadaşlar. Balon attı, sakız attı. Ben de sakız istiyorum. O karakter bende de olsun. Sakız atacağım. Ne güzel sakız yiyor. Benim karakterim ise sömüklü sömüklü dolaşıyor ya. Robot, robot, robot. Değişik bir robot var. Bakkal amca da bizim bizim takımımızdaki bakkal amca oydu. Ben şuraya. Aa, çok atladım. Aa. Ne yaptım? Gol mü attık? Oley, gol attık. Irrelevant. İsmi neydi bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum isimlerini. Çünkü ben üç yaşındaki bir çocuğum. Aa, aa, top bende, top bende. Top, gol atacağım, gol atacağım, gol atacağım. Gol atacağım. Arkadaşlar bu arada gece gece abimin hesabında oynuyorum. Çok sinsi olmam gerekiyor. O yüzden pek bağıramıyorum, beni anlayın. Aa, bu abi okla oynuyor. Hepsini bir tanımak istiyorum. Bu ayı abi. Bu sümüklü. Bu silahla oynayan. Bu bakkal amca. Bu okçu abi. Bu gül. Bu fıçı adam. Bu güçlü e, yürek yemiş anne. Bu robot, bu havalı robot. Bu robot. Bu kaygı çocuk, kaygı adam. Bu oyun makinesi.
Bu korkunç dede. Bu sarı, bu sarı boğa. Aa, çıktı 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 buradan çıktı. Bu da boğa. Bu pembiş saçlı. Bu da küçük Fatma. Bu ateşle oynayan. Bu gazoz, gazoz içen. Bu dans şarkıcı. Bu kameracı abla. Bu robot. Bu atıcı robot. Bu uykucu. Bu havalı. Ee, bu ise dekorasyon seven, güzellik için uğraşan ablamız. Bu da arkadaşlar inşaat mühendisi ablamız. Bu da bu yengemiş. Bu canavarıymış. Bu sakız, bu sakız çiğneyenimiz. Bu da Ayşecik. Bu e, hızlı, bu da tabii ki de kürekçi amca, kürekçi amca. Bu yine benziyor. Mor pembiş bir şey. Deli biri. Bu hızlı koşucu. Bu penguen amca. Bu robot. Kafasında da armut var. Armut kafalı. Bu ise kaktüs. Havalı, e, bu ise havalı çocuk adam. Ve bu da karda dolanan adam. Arkadaşlar videomuzu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Önce bir kulübümüzü tanıtmak istiyorum. Kulübe gelebilirsiniz. on altı kişi. Emircan Y T B kulübümüzün adı. Yukarıda da Piper yengemiz ve kostümü var. Ve e, armut kafayı oynayan acan var. Armut robotu. Önce bir aa ne oldu? Piper robot var ya. Piper'ın yanında robot var. Aa, aa uzaktan çok iyi vuruyormuş. Yakından daha da mı iyi vuruyor? Yakından çok az vuruyor. Peki bu ne? Karga gibi zıplayacak mı? Aa, çok iyiymiş. Bomba da atıyormuş. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Ee, yorumlara like ne olduğunu belirtin. Ee, ve like atıp abone olun, ne olduğunu bilmiyorum. Tekrar söylüyorum. Yorumlara yazın. Görüşmek üzere arkadaşlar.